Yeah. Piyasada karışmış ya tizi tizine. Sen onları bırak, güven oran analizine. İddaa Betwin 1xBet'e bak. Kazandıktan sonra keyif sigarası yak. Yap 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 yap. Oran analizi yap. Yap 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 yap. Oran analizi yap. Oranlara bakmadan kupon yapma. Analizini yap, başka yola sapma. Milyonlarca maç var var burada, çok uzak kalma, gel gel. Arada sırada yap yap.
Oran Analiz Yap kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Bu videoda sizlere yeni sisteme entegre ettiğimiz hazır analizler beta sürümünü anlatacağım arkadaşlar. Yani şu an test aşamasındayız. Eksiklerimiz, hatalarımız olabilir. Bunları biz gördükçe, sizler bize söyledikçe düzeltiyoruz. Kısa sürede de bunu direkt canlıya aktif olaraktan alacağız arkadaşlar. Beta sürümden çıkartacağız. Ayrıyetten bu aynı sistemi de yani maksimum bir ay içerisinde tüm bireysel kullanıcıların kendi analizlerini, filtrelerini bu şekilde kaydedip ekranda gösterebileceği şekilde aktif etmeyi planlıyoruz. Bununla ilgili bir bütçeleme çalışması yapıyoruz. Hani çünkü teknik olaraktan da yoran bir sistemi, yoran bir işlem. Bununla alakalı ne yapılabilir? Üzerine çalışıyoruz ama bir ay içerisinde bunu da aktif edeceğiz arkadaşlar. Müthiş bir sistem oldu. Türkiye'de bir örneği yok. Ben dünyada da var mı onu da bilmiyorum ama yani Türkiye'de bir örneği yok. Artık çok daha rahat ve kolay bir şekilde oran analizi yapabileceksiniz. Yok hani ne filtre kullanacağım, ne hani benim vaktim yok vesaire gibi <clears throat> derdiniz kalmayacak. Burada bizim sisteme kendi filtrelerimizi entegre ettiğimiz 12 tane 3 arşiv 12 tane filtre var. Bu filtreler üzerinden programdaki maçları hani ve çıkan verileri inceleyebilirsiniz. Tabii arka planda bunun çalışma mantığını anlatacağım şimdi çok basit bir şekilde. Her maça veri çıkmıyor zaten, onu da söyleyeceğim. Bu şekilde inceleyebilirsiniz. Hemen geçelim arkadaşlar. Yine oran analiz yap menümüzden hazır analizler beta'ya giriyoruz. Girdiğimizde karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Burada görmek istediğiniz hangi tarihteki verileri, bunu biz normalde bir gün bir gün çekiyoruz. Yani bugün ayın 13'ü, birazdan işte 14'ü 15'i gibi çekilecek. Bu şekilde görebiliyor. Hafta sonu ama 3 günlük görebileceksiniz. Cuma, cumartesi, pazar günleri 3 günlük biz önceden çekip sisteme yansıtacağız. Ama hafta içleri yani büyük olasılık bir aksilik olmazsa bulunduğumuz gün ve bir gün sonrası şeklinde ilerlemeyi düşünüyoruz. Buradan tarihi seçip Hemen şöyle bir tarih seçelim. Buradan bookmaker'lar çıkıyor. 3 tane arşiv var arkadaşlar. Hangisinde bakmak istiyorsanız şöyle göstereyim. Burada iki filtre var. Ev favori, dev favori. Bu ev ve dev favori kısmına arkadaşlar evin favori veya devin favori olacağı şekilde takılmayın. Burada fark eden bir şey yok. Hani her türlü bakabilirsiniz. Maksat en doğru veriyi teyit etmek. O yüzden hani bakabilirsiniz. O şekilde sıkıntı yok. Burada Bet365'te bu veriler var. BetVictor kısmında da arkadaşlar bu <clears throat> filtreleri görebilirsiniz. Bu şekilde hangisinden bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Böyle seçiyoruz. Örnek veriyorum. Ben şuradan Dep Favori'yi seçeyim. Karşıma bu maçları getirdi arkadaşlar. Her filtrede farklı, her arşivde farklı veriler çıkacaktır. Ki diye Bet365'e açılan maçlar diğer maçlara, diğer arşivlere göre daha az maç açılıyor zaten. Bunu kullananlar az çok biliyordur. Ben BetVictor'un özellikle versiyon 3 ve versiyon 2 filtrelerini çok tutuyorum. Bilginiz olsun. Hatta yine onlardan da örnek gösteririz. Şimdi buradaki arkadaşlar çalışma mantığı şu şekilde. <clears throat> Biz arka planda 12 tane filtre, 3 tane arşiv belirledik. Bu arşiv ve filtrelerde arka planda sistem bunları analiz ediyor. Verisi olan maçları minimum 3, maksimum son 20 maç olacak şekilde ekrana getiriyoruz. Yani buradaki maçların tarihleri her zaman güncel tarihler olur arkadaşlar. Yani eski tarihli maç kolay kolay olmaz. Minimum 3 maç. Eğer 3 maçın altına örnek veriyorum 2 veya tek bir örnek çıktıysa onu biz bu ekrana getirmiyoruz. Çünkü onun olasılığını buraya yansıtmamız sağlıklı olmaz. Örnek veriyorum, bir maç çıkmış işte 2.5, 3.5 her şey gelmiş, %100 de göreceksiniz. Eminim bunu aldanan insanlar olacaktır. Skoruna kadar gelecek maçlar orada illaki vardır. Öyle bakmak istiyorsanız manuel şekilde zaten analiz yapabiliyorsunuz. Hani buradaki filtreleri zaten sistemde yüklü. Aynı filtreyle o şekilde çok kolay pratik analizden yine bakabilirsiniz. Burada hazır analizler kısmında biz halihazırda filtreyle sorgulatıyoruz. Çıkan verileri sizin karşınıza belirttiğim gibi minimum 3, maksimum 20 maç ve son 20 maç olacak şekilde getiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu ekranda ne var? Bu ekranda saat, maç adedi, maç bilgileri. Burada skor, bu maçlar sonuçlandıktan sonra ertesi gün geliyor zaten. Burada analizleri sonuçlandırıyoruz çünkü onu da göstereceğim birazdan. MS ilk yarı 0, ilk yarı 1.5 üst, MS 1.5, 2.5, 3.5 üst, KG var, skor, ilk yarı MS ve analiz detayı kısmı var. Hepsini tek tek anlatacağım. Saat kısmında arkadaşlar örnek veriyorum buraya 02 yazdınız diyelim. Gerçi bu örnekte biraz çıkmaz. Şöyle yapalım, 18 yapalım. 18 yazdınız. Size 18'de 18.59 arasındaki saatteki maçları getirir. Bilginiz olsun. Burada görüyorsunuz zaten.
Burada maç adedi kısmında daha önce çıkan maç adedi kısmını gördüğünüzde burada tıkladığınızda turuncu butonu. Bakın burada böyle bir veri çıkmış. Daha önceki açılan maçlardaki çıkan oranlar bu şekilde. Burada da sadece MS ve 2.5 üst oranlarını gösterdik. Burada inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani daha önceki çıkan maçtaki daha önceki çıkan verideki tabloyu görebilirsiniz. Burada arkadaşlar tahmin ve olasılık kısmı var. Buradan filtre yaparaktan görmek istediğiniz tahminleri ve olasılık ihtimallerine göre süzebilirsiniz. Yani örnek veriyorum. İlk yarı 0.5 üst. Ben %80 ile %100 arası olan maçları görmek istiyorum. Bugünkü dediğinizde tabii şunu saati de kaldıralım. Bu şekilde size getiriyor. Bunu daha da daraltabilirsiniz. Örnek veriyorum. İşte KG var. Olasılık ihtimali %70 olanları getir. Tamam, süper. 2.5 üst %60 olanları getir. 1.5 üst ihtimali olanları ve sadece 3.5 üst ve 1.5 üst bakayım. Bu şekilde mesela göster dedik. Ne çıktı karşımıza? Böyle bir şey çıktı mesela. Bu maçlardaki beklenti baktığımızda fena değil. Güzelmiş. Bunları ben bir notlarıma alayım. <laughs> Burada yan tarafta yine skorları ve ilk yarı MS olasılık ihtimallerini görebiliyorsunuz. Şimdi buradaki mantık arkadaşlar bu şekilde. İsterseniz böyle kullanırsınız. İsterseniz buradan filtreleri temizle dediğinizde yine ana sayfaya düşer. Buradan takım ismine göre aratabilirsiniz. Mesela Galatasaray yazdım. Eğer burada çıkmadıysa Gala yazdım. Galatasaray maça bir veri yok demektir. Yani bugün ne maçı var başka? Schalke diyeyim. Schalke yapmadı ama şuradan SCH'den Braunschweig'ı yakaladı. Mesela buradan direkt bu maçı bu şekilde aratıp varsa verisi ekrana getirebilirsiniz. Buradaki süzgeç bu. Ama benim sizlere önerim arkadaşlar mutlaka ve mutlaka incele kısmından veriyi inceleyin. Özellikle böyle 3-4 maçlı veriler arkadaşlar. Neden diyecek olursanız şimdi bakalım burada bir 3 maçlı bir veri pek de görmedim enteresan bir şekilde. Bu filtrede Bakın şimdi Ostrava Liberec maçı. 3 ihtimal 3 ihtimal 3 maç çıkmış. Skor 0-0 olasılığı %33. 0'dan 0 olasılığı %33. Okey, tamam ama şimdi buraya girdiğimiz arkadaşlar bakın burada tüm verilerin pastalık dilimleri halinde yüzdelerini görebiliyorsunuz. Şimdi bakın burada MS maç sonucu, ilk yarı sonucu. Burada yine 1.5'tan 3.5 üst alta kadar. Buradan ilk yarı 0.5 1.5 üst. Ana sayfada yok ama burada var. Ev sahibi gol atar, ev sahibi 1.5 üst, deplasman yine gol atar, deplasman 1.5 üst gibi. Tüm detayları bakın burada zaten altta her şey çok detaylı bir şekilde yazıyor. Karşılıklı gol var. İlk yarı kombinasyonları.
Öne çıkan skorlar. Şimdi anlatmak istediğim nokta bu. Şimdi 3 maça siz bakıyorsunuz arkadaşlar. %33 ihtimalle ana sayfaya 0-0 demiş, değil mi? Ama şimdi içeri girdiğinizde bakın 1-0, 2-0 da %33 ihtimalle. Çünkü 3 tane veri var. Hepsinde de farklı sonuç çıkmış. Yani siz direkt orada 0-0 ana sayfada gördünüz, aldanmayın. Mutlaka incele kısmına girin. Bakın ilk yarı kombinasyonları da aynı şekilde. 1'den 1, 0'dan 1, 0'dan 0. 3 tane farklı kombinasyon. Yani bu analiz çöp. Yani veri çıkmış ama buna bir şey oynayamazsın arkadaş. Her ihtimali o eşit gösteriyor. Yine aynı şekilde mesela biraz daha çok maç sayısına bakalım. Şu 15. Mesela 2-2 skora %20 demiş. 1'den 1'e %33 demiş mesela. Gelelim buraya. Bakın skorların dağılımını görüyorsunuz. Şunu belirteyim. Diğer demek iddaa teriminde işte bu 7 gol ve üzeri maçlar demek değil. Sakın ola arkadaşlar. Bakın bunu sakın o şekilde algılamayın. Hatta ben bunu yazılımcıyla görüşüp kaldırtayım. Eminim çünkü o şekilde anlayanlar olabilir. Bu buradaki skorlar dışında diğer skorların toplam olasılık yüzdesini anlatıyor. Yani bunun içinde atıyorum 0-2 de vardır, 2-0 da vardır, 7-0 da vardır, artık ne varsa. Onun detayını nerede görebiliyorsunuz arkadaşlar? Hemen gösteriyorum. Buraya geliyorsunuz. Hangi maçtı o ya? Şu maçı, Braga maçı. Buraya girdiğinizde zaten bakın detayları bir şekilde görebilirsiniz burada. O diğerin ihtimali olan detayları. Orada işte atıyorum muhtemelen 3-1 var, 3-0 var, 4-0 var, bla bla. Hani bu şekilde inceleyebilirsiniz. En çok tekrar eden skor 2-2'ymiş burada. Baktığımızda %20 ihtimalle 15 maçta %20 ihtimal iyi arkadaşlar. Yani 20 maçta olsa 2 tane ihtimal yapıyor ama şu anda 3 tane maç %2-2 bitmiş. Dediğim gibi buradaki bu olasılıkların ihtimalini hesaplarken maç adedinin önemi çok büyük arkadaşlar. Yani 5 maçtaki %80 ile 20 maçtaki %80 riski aynı değil. Yani birisi 5 maçta 4'ü gelmiş, biri yatmış, diğeri 20 maçta 16'sı gelmiş, 4'ü yatmış gibi düşünebilirsiniz ama o 5'te 4 gelen maç 20 maça veri ulaştığında belki %80'de kalmayacak. %90'lara da çıkabilir. Yani %88 mi oluyor artık, tam bir şey değil. Hani hiç loss vermeden 19'a 20 de olabilir. Ama tam tersi 20'de atıyorum 10'da da düşebilir. Veri de düşebilir. O yüzden buradaki değerlendirmelerde mutlaka maç adedi sayısı ne kadar böyle 6, 7 ve üzeri gibi olursa daha sağlıklı olur. Ama bu garanti bir şey değil. Bu sadece istatistik, mantık olaraktan böyle yorumlamak lazım. Yoksa 3 maçta direkt nokta atışı yapabilir ki göreceksinizdir. Yapanlar çıkacaktır karşınıza. Burada dediğim gibi takımları yönü analizini iyi yapacaksınız kendi kafanızda veya inceleyerekten. Futbol bilgisi önemli. Daha sonra da burada inceleyeceksiniz. Şimdi incele kısmına girdiğinizde yine mesela Kopenhag Brøndby maçı girelim bakalım.
Bakın mesela 0 ihtimali %44, MS1 ihtimali %33 vermiş. Burada yine ilk yarı 1, ilk yarı 0 ihtimalleri bu şekilde. Ev sahibi gol atar, ev sahibi 1.5 üst deplasman gol atar. Karşı gol var verisi %78 gayet iyi. Skor olarak 1-1 bakın bayağı ön planda maç sayısına göre. Bir sonra 1-2 geliyor. İşte burada bakın şimdi %33 1-1 ama %22'ye de 1-2 ihtimali var. Bu da kötü bir ihtimal değil. Yani analiz yorumlarken bunları mutlaka inceleyip bakın arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Burada da maçın özetine göre biliyorsunuz arkadaşlar işte beraberlik olasılığını açıklıyor. Burası yapay zeka ile direkt analizi yorumlayıp da bu şekilde yapıyor. Bakın gördünüz mü? O skorlara 1-1 ve 1-2'yi de eklemiş. Çünkü fena bir ihtimal değil. Yani böyle bir ihtimal olan bir şey. Bu şekilde arkadaşlar bir sistem geliştirdik. Hani burada istediğiniz filtrelerin her türlü her şekilde bakabilirsiniz. Burada en önemli özellik şu oldu arkadaşlar. Biz aboneliği olmayan kullanıcıların, hani örnek veriyorum, bu arada ayın 1'inden 10'una kadar veri var. Hafta içi bülteni olduğu için Bet365'te pek maç çıkmayabilir ama bir deneyelim. Şöyle ev favoriden bakalım ne vereceği vermiş. Bakın burada biz buradaki verilere göre analizleri otomatik sonuçlandırıyoruz. İşte burada ne demiş? İlk yarı gol %80 demiş. Gelmiş mesela. 1.5 %80 demiş. Gelmemiş. 3.5 alt %80 demiş. 3.5 alt olmuş gibi. Burada siz geçmişe dönük, yani aboneliği olmayan olan fark etmez. Üyeliğiniz olması yeterli. Aboneliğiniz olmasa bile üye olmanız gerekiyor. Girip programı geçmişe dönük böyle süzebilirsiniz arkadaşlar. Hani başarı yüzdesini test edebilirsiniz mesela. Bu tek 80'de tek attı buraya. %70 ve üzeri ilk yarı gol verisi. Bakın şu maçların ilk yarı gol oranları iyidir. Şimdi burada %90 yüzlük veriler de olur ama yani örnek veriyorum. Finlandiya'nın Kakkonen ligindeki üst oranıyla bu maçların üst oranı aynı olmuyor. Bunlar bayağı değerli oranlar olabiliyor. Bakın burada 1'den 1, 0'dan 2. He, onu belirttim mi hatırlamıyorum ama burada yıldız gördüğünüz veriler, yani sonuçlanmış verilerde yıldız görüyorsunuz ya. Onlar yani sistemin ihtimal verdiği, yani mesela 2-2, 3-6 bitmiş, 0'dan 2 demiş, %29 ihtimalle geldiğini gösteriyor. Yani yıldızlar skoruna veya ilk yarı MS ihtimaline kadar gelen verileri temsil etmektedir arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Şu, ben bakayım, genel filtreme bir bakayım. Genel filtremi seviyorum. Bakın Şili Uruguay maçında 20 maçta %20 ihtimalle 0-0 skor demiş. Bakın MS2 %45 ihtimal vermiş. Şimdi lan skoru %20 ihtimalle gösteriyor ama MS0 %45 diyor. Ama inceleye girelim.
Bakın %45'in yanında %35'e de beraberlik ihtimalini vermiş. Yani MS şeyi biri zaten en düşük ihtimal vermiş. Bakın ilk yarı beraberlik oranına bakın. %55 ve %45. İlk yarı 1 olan maç yok. O yüzden ana sayfadaki veriler özellikle bu skor tarafı için konuşuyorum. Birden bir skor tarafı için sizi yanıltıcı olabilir arkadaşlar. Gol verilerinde sıkıntı yok. Onlar zaten ya alt ya üst. Okey, sıkıntı yok ama 2'den fazla 3 veya daha fazla seçenekler olduğu zaman arkadaşlar buraya gireceksiniz. Bunu inceleyeceksiniz. Bakın hani burada 0-0 ihtimal vermiş %20 ama bakın 1-2 ihtimali de %20'ymiş. 0-1 ihtimali de %15'miş. Yani ben 0-0 oynar mıydım? Şu sebeple oynardım. Bakın şuradaki veriyi görüyor musunuz? İşte tamamen istatistiklere mantık kuracaksın. Tamam, burası %20 ile 0, %20 ile 1-2 vermiş ama %55'e ilk yarı 0-0 skoru var. Yani zaten maçın devresinin %55 ihtimalle berabere bittikten sonra 1-2'ye gelme ihtimali tabii ki vardır ama çok düşük bir ihtimaldir. Yani bu şekilde yorumlayabilirsiniz bunu arkadaşlar. Mesela ilk yarı kombinasyonlarına bakalım. Bakın 2'den 2'yi %40 göstermiş. Ama 0'dan 0'da %30 da göstermiş. Şimdi ben bu duruma gidip direkt hani takımlar da çok benim hani yorumlayabileceğim takımlar değil. Ben bunlara gidip 2'den 2 oynamam. Bu tarz verilere bulaşmam. Hani buradaki yorumlarkenki mantık bu şekilde. Bak bu çok önemli. Bolivya, oha. Bolivya maçına 1-0 skor mu vermiş? Hem de %25'te. İnanılmaz. Bakalım. Yani 1, 2, 3. 3 tane, 1, 2, 3, 4 tane 1-0 biten maç var arkadaşlar. Bakın analizde. Ve şöyle enteresan bir durum var. Bahsettiğim konu. Muhtemelen bakın bu analizi MS2 verdi. Zaten görünen o. Aynen. Bak MS2 lost gözüküyor. Olmamış gözüküyor. 1-0 skor gelmiş gözüküyor. Hani bahsettiğim konu bu. Analizin geneli MS2 olmuş ama MS1 biten maçlarında hepsi MS 1-0 bitmiş neredeyse. Yani bu tesadüf, bu şans. Şöyle bir şeye denk ettiğinizde, hani burada ben yorum dedim ya, en yakın tarihli maçlara göre baktığınızda bakın. Özellikle son dönemde çok daha 1-0'lık veri olmuş. Bunlar önemli yorumlamalar arkadaşlar. Bu şekilde siz de yorum, hatta 5 tane maç ya 1-0, 1, 2, ana. Evet, şimdi fark ettim. MS1 biten bütün maçlar 1-0 bitmiş Bolivya maçında. Şimdi ben bu veriyi görüp de bu maç MS2 %65 veriyor diye ben bu maça MS2 oynamam. İşte burada kişinin zekası ve matematik bilgisi devreye ve futbol bilgisi devreye giriyor. Yani sizin hiç bunlarla alakalı bir bilginiz yoksa ben size şu maça 2.5 üst oyna derim. Sen gidersin 2.5 alt oynar yine yatarsın yanlışlıkla. Çünkü bu kapasite meselesi. Size program burada bakın ne kadar güzel anlatmış. Tertemiz göstermiş. Hani bu örnek de iyi oldu. Bunu bilerekten açmadım bu arada. Tesadüfen denk geldi. Mutlaka incele kısmını arkadaşlar inceleyin. Direkt buradaki özellikle şu alan 1'den 0, 2'den 2'ler için vesaire skor ve ilk yarı MS için konuşuyorum. Bu alana direkt görüp ve MS dahil aldanmayın. Çünkü bunlar 3 ihtimalli olan şeyler. Diğer ihtimalleri de bir inceleyin. Skorlardan, 2'den 2'lerden ama gol konularına sıkıntı yok. Üstse üst, altsa alt artık ne yapar? Onda sıkıntı yok. Ama diğer tarafta 3 ve daha fazla ihtimali olan tercihleri mutlaka inceleyin. Mesela burada böyle bu maçı mesela bak veriye bak. Çok iyi bir verişe bak. Bunları yakalayacaksınız arkadaşlar. %55 0 vermiş. %36 0, 0 skor vermiş. %55 0'dan 0 vermiş. %55 alt vermiş. %91 1.5 alt vermiş. Bakın 1.5 üst X gözüküyor. %55 ihtimalle vermiş ama yani %45'e 1.5 alt diyor maça. Yani 2 gol bile olmaz maçta diyor aslında. Ama tabii şimdi burada rakamlara konuşacak olursak sistem buraya %55 fazla olanı bastığı için çarpı gözüküyor ama şu veriyi gördün mü kardeşim bu maç 1-2 gol ihtimali bile yok demek. KG yok %73. İnceleyelim. Bakın. Veriyi görüyor musunuz arkadaşlar? %55. İlk yarı 0 %55. Bakın skorlara bakın. Bak birinci skor %36 ile 0. 0 <coughs> çok pardon. İkinci skor %18'de 1-1 yani yine beraberlik. Müthiş bir analizmiş. Şöyle şuradan inceleyelim. 11 maçta bu. Bakın 1, 2, 3, 4 tane 0-0'lık maç var arkadaşlar. Ligden eşleşen var mı? Kolombiya yok. Yani müthiş bir veri ya. Yani böyle bir veri vermiş. Bakın bu diğerleri beraberlik. <coughs> Pardon. Bakın bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hani bunlar tesadüfen karşıma çıkan örnekler. Mesela Honduras maçında 2-0 skor vermiş. %20 ihtimalle. Bir MS1'i %75'le vermiş zaten. Bakın 2-0, 3-0 1. Ne kadar tutarlı görüyor musunuz skor ihtimalleri? Hepsi MS1'e kayıp. Bu şekilde. Müthiş bir analiz. %78 zaten şuraya 1. Yani skora baktığınızda hani 2-0, 3-0 ihtimalini ağırlıklı vermiş zaten. İkisini de %20 ile vermiş. 2-0'da kalmış maç.
Birden 1 olmuş mu? Yok, olmamış. Sıfırdan ben kombinasyona bakalım mesela. Bakın şimdi %45 birden 1, %30 sıfırdan 1. Bu ihtimal de düşük bir ihtimal değil. Diğerleri yok gibi bir şey zaten. <coughs> Bu şekilde çok özür dilerim arkadaşlar. Videonun içine ettik son <laughs> 2 dakikada öksüre öksüre. Kusura bakmayın. Zaten bu hani beta sürüm videosu. Bunun daha detaylısını her şey tam oturduğunda çekeceğim. Hani şu an hiç fikri bilgisi olmayan arkadaşlar anlayabilmesi için. Bu şekilde arkadaşlar. Yani anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi aboneliği olmayanlar da geçmiş dönük bu şekilde tarihlerden seçip 1 Eylül 11 Eylül arası maçları bu şekilde sonuçlandıra bakabilir. Sistem ne vermiş? İncele kısmı çok değerli. Bunu unutmuyoruz. Tekrar üzerine basaraktan söylüyorum. Gol konularında sıkıntı yok. Buradan filtreni yap. Örnek veriyorum 1.5 üstleri seç. Olasılık ihtimali yüksek dedik. Tabi bülten dar olduğu için zaten 13 tane maç varmış. Bir tane maç vermiş. O da yani gelmiş. Ondan sonra bakın mesela hemen şuna da bir bakalım. 3 maç varmış gerçi. Bakın 1-1 skor vermiş. MS2 vermiş. 0'dan 0 vermiş. İncele diyelim. Bakın 1-2, 1-1, 4-0. 3 tane farklı skor çıkmış. Yani burada skora takılmayacak. Yani burada gol konusunu değerlendirebilirsin dilersen. Ama 3 maçta ben bu veriyle değerlendirmem. Bilginiz olsun diyerekten sözlerimi bitiriyorum. Sorularınız olursa bana Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Müthiş bir sistem. Mutlaka bunu bahislerinizde kullanın. Özellikle ilk yarı gol ve 1.5, 2.5 gibi hani maçlarda direkt çıkan veri neyse o şekilde yorumlayın veya MS1 veya sürpriz kovalayabilirsiniz. Hani sürpriz içinde hemen bitireceğim dedim ama şöyle direkt maçları tek tek inceleye girip buradan 1'den 2, 2'den 1 gibi kombinasyon olan maçlar verisi varsa bunu özellikle şöyle bir şey yapabilirsiniz. Böyle 20 maçlı maçlara bakabilirsiniz. Hani varsa verisi diye. Yani %5 bu çok düşük ama burada mesela toplamda 2'den 1, 1'den 2 ihtimali böyle %20 civarı olduğu zaman o zaman değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. 20 maç üzerinden konuşuyorum. Zaten atıyorum 10 maç üzerinden %20 ise o çok daha iyi olabilir. Bu şekilde yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Dinlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Oran analizi yap. Yap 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 yap. Oran analizi yap.